Zaman öyle bir zaman ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüreğini hüzün ve keder, Mekke'nin semalarını kara bulutlar kaplamış. Efendimiz ve arkadaşlarına Mekkeli müşrikler tarafından uygulanan boykotlar, onları yıldırma çabaları ve İslami tebliğ çalışmalarının önüne çekilmeye çalışılan setler gün geçtikçe dozunu arttırarak devam ediyordu. Öyle bir hal alacaktı ki durum, Mekkeli müşrikler tarafından Efendimiz ve arkadaşları Şiib-i Ebi Talip denilen bölgede adeta esir hayatı yaşayacak, onlarla hiçbir şekilde iletişime geçilmeyecek, kendileriyle alışveriş yapılmayacak, onlardan kız alınıp kız verilmeyecek duruma getirdiler Efendimiz ve arkadaşlarını. İslam tarihi kitaplarımızda şöyle anlatılıyor bu olay. Üç sene boyunca süren Şiib-i Ebi Talip muhasarasında vefat edenler çoğunluk olarak açlık ve susuzluk sebebiyleydir. Efendimiz belki de hayatının en zor dönemlerini yaşayacaktı. Henüz muhasara etkisindeyken Efendimiz İslami tebliğ amacıyla Taif'e gitmek için niyetleniyor. Taif'e vardığında Taifliler çocuklar ve gençler eliyle Efendimiz'i taşlıyorlar. Mübarek başlarına, mübarek sırtlarına taşlar atıyorlar. Mübarek yüzlerinden kan akıtıyorlardı. Efendimiz onun hüznüyle yüreğini yakarken en büyük sırdaşı, en büyük yoldaşı, güç kaynağı amcası Ebu Talib'in vefatıyla gönül dünyası yıkılıyor ve bir kez daha hüzüne gark oluyor yüreği. Onun acısıyla yanarken hayatı boyunca kendisine yoldaş olmuş, hayat arkadaşı, İslam uğruna elinde bulunan malını, mülkünü gözünü kırpmadan feda eden eşi ve sırdaşı ve yoldaşı Hazreti Hatice annemizi kaybediyor. Bu sıkıntılara, bu yaşananlara yüreği ciddi manada sıkılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüreğine su serpecek ve onun gönlünü ferahlandıracak, hiçbir peygambere nasip olmamış Miraç hadisesi Rabbimiz tarafından Efendimiz'e hediye olarak gönderilecekti.
Ayetle sabit olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yol arkadaşı Cebrail aracılığıyla Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan Sidretül Münteha'ya yükselmesi ve Rabbimiz ile görüşmesi en büyük hediye olarak Efendimiz'e sunulmuştur. İşte bugün idrak ediyor olacağımız Miraç Kandili'nde Efendimiz Rabbimizin huzurundan bizlere üç hediye ile döndüler. Birincisi, Müslümanlara beş vakit namazın farz kılınmasıyla, ikincisi, Âmene Resulü diye başlayan Bakara suresinin son ayetleriyle, üçüncüsü de Allah'a şirk koşmayanların cennete gireceği müjdesiyle Efendimiz Rabbimizin huzurundan bu üç hediye ile döndüler. Kıymetli dostlar, bizim için en büyük örnek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından öğrendiğimiz üzere, kişinin bu dünyada çektiği sıkıntıları, musibetleri ve gönlünü daraltan her türlü belayı gönderenin hatırına onlara katlanması kişinin miracına vesiledir. Çünkü miraç kişinin nefsini ve Rabbini bilmesidir. Çünkü miraç kişinin bütün benliğiyle Rabbine yakın olmasıdır. Rabbimiz bu dünyada başımıza gelecek bütün musibetlere, sıkıntılara gönderenin hatırına sabrederek gönüllerimizi miraç ile nasiplendirsin. Bu vesileyle gönül dünyamızı saran, bizleri eşsiz manevi iklimlere yolculuğa çıkaran Miraç Kandilimizin bizlere ve İslam alemine hayırlar getirmesini Rabbimizden niyaz ediyorum.